Hadi şimdi dua vakti. Gelin ellerimizi açalım. Hem niyetimiz olsun, hem duamız, hem niyazımız olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubana bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramina ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, El Musavvir Celle Celaluhu, sensin musavvir olan, halimizi, suretimizi, görünümümüzü, yaşantımızı güzele çevir ya Rabbi. Cemilsin, güzelleştirirsin, ahlakımızı güzelleştir ya Rabbi. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, ailemizin, Müslümanların huyumuzu, duruşumuzu, yürüdüğümüz yolumuzu güzelleştir ya Rabbi. Kötü yollara bizi muhtaç etme. Ey Rabbim, sen El-Mecid Celle Celaluhu Mecidsin, yenilersin. Allah'ım, Ramazan'la bizi yenile ya Rabbi. Kendimizi düzeltmeyi, kendimizi değiştirmeyi, kendimize format atmayı, kendimizi İslam'ın emirlerine, Kur'an'ın emirlerine, Allah'ın emirlerine teslim olacak bir kalple bizi değiştir ya Rabbi. Bizi yenileştir ya Rabbi. Allah'ım, sen El-Kadir Celle Celaluhu, sen güçlüsün, biz zayıfız. Allah'ım, bizden güçlü olanlara karşı gücünle bize güç ver ya Rabbi. Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Suriye'de yeri, yurdu, yuvası yıkılmış kardeşlerimiz, evsiz, ocaksız, çoluk çocuk yollara düşmüş, yarın ne yiyeceğini bilmeyen binlerce Müslüman ve biz ya Rabbi sofrada nimet beğenmez olduk. Allah'ım halimizi ahsan eyle ya Rabbi. O kardeşlerimize yardım et ya Rabbi. Bizi de onlara yardımcı eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Mısır'da kardeşlerimize idam kararı veren zalimleri, zındıkları, nursuz, dinsiz, imansız, kitapsız Sisi yönetimini helak eyle ya Rabbi. Helak et ya Rabbi. Helak et ya Rabbi. Müslümanlara yardım et ya Rabbi. Onları sabırla donat. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, dinin için bedel ödeyen Müslümanların şerefini arttır ya Rabbi. Allah'ım bizi Müslüman kardeşimize karşı hiç değilse bir şey yapamıyoruz. Elimizden bir şey gelmiyor. Selahaddin kalmamış bu dünyada. Hamza kalmamış bu dünyada. Ömer İbnül Hattab kalmamış bu dünyada. İmam Ali kalmamış bu dünyada. Hazreti Hüseyin kalmamış bu dünyada. Allah'ım, Ya Rabbi, hiç değilse bizi Muhammed Mursi'lere karşı hain etme ya Rabbi. Onları görmeden başını çevirip giden hain ve gafil Müslümanlardan etme ya Rabbi. Bir gavurun ayağına diken batsa, dünyayı kıyamete ayağa kaldıran sahtekar Müslümanların şimdi susmalarını sana şikayet ediyoruz. Hiç değilse müminler, darbeyi görmeyen batıdan zaten bir şey olmayacağı belliydi. Allah'ım Müslümanlara vicdan merhamet ver ya Rabbi. Bizi Sırat Köprüsü'nde rezil edecek kötü işlere düşürme ya Rabbi. Allah'ım bu cennet vatan yuvası yıkılanların koşup geldiği gariplerin yurdu oldu. Allah'ım bizim devletimiz, bizim milletimiz de çok zengin değil. Öyle kuyuyu vurduğun yerden petrol fışkırmıyor. Ya Rabbi, yarım ekmeğini bölüşen şu milletin, yarım ekmeğini paylaşan şu aziz milletin imanını sen güçlendir. Cömertliğine cömertlik kat, topraklarına bereket ver. Ya Rabbi, yeryüzünde Müslüman kardeşlerine yardım edecek Müslümanların sayısını arttır. Hastası olanlar vardır şu anda sahur vakti. Benim de hastama dua edilsin diyerek ellerini açmış melul melul bekleyen garipler vardır. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Ana babalarımızdan, öğretmen ve hocalarımızdan, akraba, arkadaş ve komşularımızdan ahirete göç etmiş ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. İmanımızı kurtarmadan bizim canımızı alma ya Rabbi.
Ya Rabbi, sensin verecek olan, sensin takdir eden. Eğer bizi sevmeseydin bir Ramazan'a daha kavuşturmazdın. Ramazan'a bizi kavuşturdun. Allah'ım Ramazan'ın bereketine de kavuştur. Ramazan'ın nuruyla doldur. Allah'ım Ramazan'ı huzur ayı eyle. Yüzümüzü güldüğü, evlerimizin huzur ve bereketle, mutlulukla dolduğu, hastaların şifa bulduğu, mazlumların, mahkumların kurtulduğu, Muhammed Mursilerin kurtulduğu bir ay eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Allahümme Rabbena, Ya Rabbena, tekabbel minna veşfi mervana varham mevtana bi hurmetil Fatiha.